Adet kanaması neden ve nasıl olur? Bugün sizlere bunu anlatmak istiyorum biraz. Kadında iki adet yumurtalık var ve bu yumurtalıktaki yumurtalar hayat boyunca adet döngüsüne başladığımız zamandan itibaren belli sayıda her ay döngüye girerek bir ya da iki tanesini olgunlaştırarak atılarak gerçekleşiyor. Anne karnındayken bir kız çocuğunda yaklaşık yedi milyon yumurta var. Ve bu yedi milyon yumurta bebek doğduğu vakit yaklaşık bir ila iki milyona geriliyor sayı olarak. Ne kadar büyük bir azalma var. Bu bir iki milyon yumurta adet döngüsüne başlayan bir genç kızda yaklaşık dört yüz ila beş yüz bin yumurtaya geriliyor. Ve bundan sonra biz bu yumurtaları olgunlaştırarak kullanmaya devam ediyoruz. Bunun sonrasında her ay belli miktarda e, yumurta bu döngünün içerisine giriyor ve bu yumurtalardan bir ya da iki tanesi olgun hale geliyor. Eğer penis, meni, sperm geldi, çok büyük bir yol kat etmesi lazım. Vajen, rahim ağzı, rahmi geçti, tüplere ulaştı ve tüpte yumurtalıktan atılmış olan yumurtayla birleşti. Birleşti, bebek oluştu, embriyo ve tık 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 gelerek rahim iç duvarına yerleşti. Eğer bu döngü bu şekilde olmazsa, yumurta spermle karşılaşmazsa, onun salgılamış olduğu hormonlar düştüğü için rahim iç duvarının stabilizasyonu, yani döngüsünün gidebilirliği bozulduğu için rahim iç duvarı, bebeğe hazırlanmış olan, kalınlaşmış olan rahim iç duvarı dökülür. İşte biz buna adet kanaması diyoruz.